Dış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Speed Race Simulator oynayacağız. Yani bu oyunda hızlı koşmaya çalışacağız.
Hadi bay bay, ben yarışa gittim.
Bakın şöyle. Ekrana tıklayarak da hız kasıyorsunuz. Şuradaki paraları, ay para diyorum ya. Şuradaki topçukları toplayarak da hızlanmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bir de oyunda pet açma olayı var. Öyle söyleyeyim size. Şurada petler var. Yani ki hani gördüğünüz şurada. Biz bayağıdır oynuyoruz.
Ve birinciyim.
Tam bana ne? Biz bu oyunu bayağıdır oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden Uroş.
Evet. Biz o bayağıdır.
Bakın arkadaşlar şurada Uroş.
Ağaçlar, Roblox'lar gelmiş.
Onlar çoktan vardı. Bir de arkadaşlar
Arkadaşlar bakın ben nereye uçacağım.
yeni petler eklendi oyuna.
US. Oo, arkadaşlar.
Görmediler. Ya sus Uroş. Neyse arkadaşlar bir de şöyle zıplıyorsunuz.
Ah be.
Bakın şurada bayağı şeyler gelmiş.
Anybody
Şuradan pet açabiliyoruz. 500 hıza şöyle görüyorsunuz. Ha, çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa.
Bin kere de bana bunu.
Şimdi arkadaşlar bir de oyunda rebirth yapmanız lazım. Şu kalpe, şuradaki kalpe geçerek rebirth yapıyorsunuz ama daha 1000 tane var.
Ben gittim yeni bölmeye.
Bir de arkadaşlar şuradan hızlara bakabiliyorsunuz.
Edi badi badi yaparsan mı?
Mesela burada bir rebirth'e yeni bir hız. Bakın arkadaşlar renkler var. Yeni bir hıza. Yeni bir hıza. Şu köpek işaretinden de böyle petler çıkarabiliyorsunuz.
Kami.
Mesela biz yavaş yavaş hızlanmaya başladık. Dikkat ederseniz. 500 hız olduk. Şöyle şuradan atlamaya çalışalım.
Ben bundan açıyorum.
Aha atladım mı? Woo, pık pık pık. Woo.
Neden çıktı bakalım.
Woo. Oyuna montaj koydum. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi
Edi badi badi.
3 tane open şey miydi Uroş? Roblox muydu?
Evet.
Neyse biz bir tane açalım. Woo, woo, woo. Artistik artistik artistik. Ay sen ne kadar tatlısın. Hangisi çıktı ya bana? Neyse petlere geçelim. En eziği çıktı herhalde. Evet en eziği çıktı. Bir de arkadaşlar şurada mıknatıs işareti var ya.
Edi badi badi. İyi arkadaşlar ben.
Şuradaki mıknatıs işareti. Oradan mıknatıs işaretine basıyorsunuz arkadaşlar. Ve her şey artık yanınıza gelmeye başlıyor. Bakın şöyle. Her şeyi siz topluyorsunuz yani. Onu söyleyeyim size bakın. Canınıza ya.
Yarışa geç.
Tamam yarışı da göstereyim. Hayır hayır ya yarışa geç.
Bitti yarış.
Neyse.
Ah, adam sen kime artistlik taslıyorsun lan?
Ben geçemedim valla. Şimdi şöyle bir de arkadaşlar.
Ah be, düştüm arkadaşlar.
Düştü yarışta Uroş. Baya. Arkadaşlar bir de bir kere daha
Yani ben bu bölmeyi geç. Düşen bu toprağın geçtim.
geçmek istiyorsanız Roblox ya Uroş sus.
Ben yok muyum sıralamada?
Bir kere daha geçmek istiyorsanız o mıknatısa Roblox'la yapmanız lazım yani, onu söyleyeyim. Bir de şuradan Uroş takas etme var.
Nerede?
Oyuna takas etme gelmiş arkadaşlar.
Takas edeyim mi sana?
Hayır hayır hayır, benimle takas etme. Delinç delinç.
Hayır dur. Ben açtım pet. Bunu vereceğim, bunu, bunu. Yani güçlü sayılır değil mi sana?
Valla bilmiyorum. Hayır abi.
Niye? Hayır, petini çıkar. İstemiyorum. Ay ne yaptın?
Ya Uroş ben böyle gelişeceğim. Arkadaşlar bir de bakın şurada neydi adı? 4 tane 7 tane yarış kazanınca alıyorsunuz onu. Şöyle. Bakın. Uroş istek gönderme bana. Ben bak böyle gelişeceğiz kendi kendimize. Sen adamlarla istek gönder. Atlayamadım. Atlayamadım arkadaşlar. Atladım arkadaşlar. Ve boom. <laughs> Montaj montaj iyi yorumda. Arkadaşlar bir de yorum yazmayı unutmayın. Herhalde burada yorumlar açık olmayacak.
Hiç olmuyor.
Çünkü doğru. Bazen oluyor ama. Şimdi ben şuradan 3K'lıktan hayır. Ben rebirth yapacağım abi. Arkadaşlar her şeyin silindi. Ama bakın arkadaşlar böyle ekrana tıklayınca daha hızlı, daha fazla veriyor yani gördüğünüz gibi. Hızlanmaya başladık. Daha fazla hızlanmaya başladık. Daha da fazla. Daha da fazla, daha da fazla.
Rebirth yapayım mı?
Bir de arkadaşlar rebirth yaptık.
Yok. Çok var mı?
Şuradan şunu aldık. Bakın şöyle beyaz şeyler çıkıyor. Daha bu adam mesela hiçbir rebirth yapmamış yani. O kadar ezik. Ezik ezik ezik.
Aşağıdaki adam ezik mi? Ona bir şey vereyim.
Bir kız var. Onun adı ne okuyamadım. Woo, gene geçtik orada.
Bu adam ezik mi Çınar?
Woo. Woo. Evet ezik. Hadi biraz şöyle yarışı gösterelim size. Yok ya ben zıplayamam. Binle yarış olmaz abi. Binle yarış olmaz. Bin hızla yarış olmaz kardeş. Yok abi olmaz. Bin hızla yarış nedir lan?
Yok olmaz. Bir hızla niye olsun?
Doğru olmaz. Yani doğru. Şimdi biz deliler gibi tıklayalım. Bum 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 bum. Yeni pet açmak istiyorum ben ya.
Hayır düştü.
Nerede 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 nerede? Heh. Şuradan açalım. Woohoo!
Gomon, Gomon. Neyse adı. Comon çıktı.
Uncommon. Bu çıktı.
Ya gene bu ya. Bir de arkadaşlar bu oyunda da birleştirme olayı var. Ya onu da söyleyeyim. Bir de arkadaşlar 5 like'ı geçerse, peki çok fazla izlenmezse, ama çok fazla izlenmezse, yani çok fazla izlenmezse 3 like'a devamı gelecek bunun arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şimdi ben bayağı bir pet açtım. Şöyle koyalım. Kaç tane pet Şöyle şöyle.
Ben 5K'lıktan açtım.
Aa, bunları şey upgrade yapalım.
Sana vereyim ya 5K'lıktan.
Ve
Zaten çok ezik.
altın tane yok.
5K.
Hayır. Şöyle koyduk mesela hepsini. Abi 19 19 vermeye başladı bayağı.
Ya kabul et.
Şu kendim gelişeceğim.
Ya kabul et sana.
Lan.
Göndereceğim.
Abi bana ne gönder? Neyse arkadaşlar. Şimdi Roş oyundan çıktı arkadaşlar. Ben kendi başıma oynayacağım. Oyunu aslında şöyle şöyle petler var. Bir de buradan bölmelere direkt ışınlanabiliyorsunuz. Yani onu da söyleyeyim. Bir de ne kadar hızlı yaparsanız şuradan yani daha fazla atlayabiliyorsunuz. Mesela bu ilk bölme, bu ikinci bölme, bu üçüncü bölme, bu dördüncü bölme, bu beşinci bölme, bu altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, bayağı bir tane bölme var yani. Onu söyleyeyim size. Böyle atlayalım. Gene bayağı oldu. Şimdi oba adama bak. Bir zıplıyor, bir zıplıyor, bir zıplıyor, bir zıplıyor. Ya bunlar ne ya? Şimdi biz bundan açalım. Ya Oruç sesini kıs. Şimdi Oruç başka bir oyuna geçti ve ya common çıktı ya. 28'lik çıktı. Bu ne ya? Hayır ya, hayır. İşte bu kaç veriyor? 6 0 6 0 4 4. Hangisini çıkarayım? Çıkarayım bunu takayım. Bence de daha mantıklı. Hızlı hızlı hızlı. Hızlan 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 hızlan. Ben yenilirim zaten ya. Şimdi artık bana 21 21 vermeye başladı. Bayağı vermeye başladı yani. Bu da söyleyeyim, tam kafama değdi. <laughs> Neyse arkadaşlar, rebirth yapmama çok az kaldı. Zaten oyunun birincilerini görüyorsunuz. Oyun. Buradan rebirth için zaten gene. Dur biraz, kaç tane rebirth yapınca acaba en sonunda 50 Robux alıyoruz. 16 rebirth'te bitiyor yani, onu söyleyeyim. Şimdi ben rebirth'ümü yaptım. 22 22 veriyor. Arkadaş arkadaş.
Zeynal'ın şu anda Zapro Ural'ın içindeyiz. Zapro Ural 1-1 parkurları aşıyordu. Bir tanesinde zıpladı. Ve geliyordu. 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 O ne? Bu kızı artık, bu kız benim eserim artık. <laughs> Şöyle zıpla zıpla. Hadi be. Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla. Şimdi arkadaşlar diğer bölme için ne istiyordu bizden? Bakalım diğer bölme için 2 rebirth 15K hız istiyor. 2 rebirth yaptık biz ama 15K hızımız yok yani, onu söyleyeyim size. O yüzden pet açmamız lazım arkadaşlar. 500'lükten açalım. Hem kasalım hem açalım. Hem kasalım hem açalım. Bu hangisi ben anlamadım. Yoksa şu mu? He, evet o. Şimdi ben bayağı açayım arkadaşlar. Açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda geri geldim. Bayağı bir pet açtım. Şöyle göstereyim size. Şimdi bunları birleştireceğiz arkadaşlar. Upgrade et. Bir tane de şuradan en güçlüsü çıktı. 6 veren bir tane. Şunlar da 8'lik veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi çok açmadım. Yani bekletmek istemedim. Ama şurada takalım. Çıkartalım şunu. Şunu takalım. Şunu takalım. Ve şunu takalım arkadaşlar şu. O zaman bu Roblox niye geliyor benim peşime? Alamam kardeş, alamam. Şöyle altılık veren bir tane var. Keşke bunları işlerinde bile etseydik. Ama arkadaşlar şimdi bakın 29 29 veriyor yani. Oyunda pet almazsanız yani gelişemezsiniz, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar birileriyle pazarlık yapalım yani. Enenne diye birisi var. Şöyle gönderelim ona. Pazarlık yapalım biraz. Şöyle. Bayağı güzel, güçlü şeyleri var. Ha, reddetti. Eneni şimdi gene başka bir adama. Profesör, profesör, profesör. Yok artık be. Rate o zaman. Dur hatta ben de bunu. Tamam. O zaman ben de şuna göndereyim. Oo, Dragon'u var. Freboni. Cevat var.
İcebat ne ya? Wait, wait. Wait, wait, wait. Yes, yes. Hadi, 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 hadi. Bana güçlü bir tane veriyor herhalde. Hadi güzel bir tane versen inşallah. Hadi, hadi, hadi. Serious. Verdi. Ne verdi bakayım? 13 veriyor ya. Bu kadar ezik bir tane verilmez ama ya. Neyse ama yine de güzel gelişilir yani. 30 30 bayağı ama veriyor. Şimdi başka birisiyle de pazarlık yapak mı? Hayır, birisiyle bile pazarlık yapalım. İki kediye bak. Hıgı fıgı fıgı. Taya bakıyor şu anda. Bunun iki tane varmış. Buna tamam bak şunu verelim. Şunu verelim. Tamam. Rate o zaman abi. Ezik ya, yazık. Verelim. Ne yazmış şimdi? Ezikmiş bu. Hıgı fıgı hıgı. Yoes hele başka birisi geldi onun yerine. Şimdi buna gönderdim. Hasreti. Bunun hiçbir şeyi yok. Daha yeni girmiş oyuna. O yüzden. Şimdi ben de kalmışız. M, L, R, H, C, D. H, C'ye gönderiyor şu anda arkadaşlar. Kabul etmedi. O zaman Yaser. Ya nasıl bir at koymuşsun ya. Şöyle. Yok, bu da kabul etmedi. O yüzden oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Şu anda 10.000 olmuşuz arkadaşlar. Bir de daha fazla kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı bir geliştim. 20k hızım oldu. Bakın arkadaşlar şöyle bayağı bir hızlandık. Rebirth yapmayacağım. Direkt şuradan yeni bölmeyi açacağım arkadaşlar. Yani şurada 15-12 yer vardı. Onu açmak istiyorum arkadaşlar. Hızlarım gitmeyecek inşallah, gitmediler. Şimdi şöyle zıplayan, hadi be. Ama buraya 23 ne bile geçemiyorum ya. Heh, zıpla. Zıpla abi. Zıpla abi. Zıpla. Zıpla. Hayır lan, buradan geçemeyiz. Çok fazla. Çok abi. Al. Hadi canım ya. Hadi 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 canım.
Zıpla zıpla. Neyse arkadaşlar, o zaman ben biraz daha kasıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda 32 bin tane oldu. Şu anda deniyorum arkadaşlar. Yani o kadar fazla yaptım. 10.000 falan yaptım. Artırdım yani. Şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Birinci bölmeyi yavaş yavaş. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Geçiliyor abi, geçiliyor. Şuradan da, şuradan da. Şuradan geçelim. Son. Şimdi arkadaşlar yeni bölmeye geldik. Yeni bölmeye. 21. area diyor. Area. Yani arena. Şimdi arkadaşlar bunun petine bakalım. Hatırlıyorsam evet. Kaktüs. 15.000 ne istiyor? Aa, Rebirth lazım, tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.